Sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ben size dedim. Mobizen olduğu için şey oldu biraz. Bu an kardeşimi getirdim. Kardeşim konuş hadi.
Kalkın.
Selam de. Selam de.
Cam.
Evet, gördüğünüz gibi kurtçuk oynayacağız. Çınar kurtçuğu çok seviyor. Evet, o yüzden izleyin lütfen.
Neden uyak?
Kurtçuk mu oynayalım? Evet, kurtçuk oynuyoruz arkadaşlar. Bunda yani böyle şey kurtçuklar var.
Küçük mam.
Böyle büyükleri yediğinizde büyüyorsunuz.
B. N. B.
Yani böyle büyüyorsunuz. Bunları yiyin. Böyle yılanları yemeniz lazım.
Eti Puf Müzik Akademisi'nde düello zamanı. Eti Puf paketlerindeki notaları topla.
Ama
İster popüler şarkılar çal, istersen de duello.
olmuyor. Küçük küçüklerde biraz biraz büyüyorsunuz. Ve bunda da şöyle bir olay var. Siz adınızı koyabiliyorsunuz. Okuma yazmayı bilmiyorsanız birlik babanız yazabilir istediğiniz ismi. Anneniz falan. O yüzden bu oyunda çok diğer videonun adı da 2021 başlığı öyle. Siz de onu izleyin, çok güzeldi. Top açılımı yapamadık. Sizinle yakında top açılımı da yapacağız. O yüzden takipte kalın.
Peki.
Evet.
Peki.
Yani abone olun.
Amiyo.
Like atın.
Bakın.
Like atın.
Na.
Ondan sonra paylaşmayı unutmayın. Aa, öldük.
Öldük.
Öldük kardeşim.
Öldük. Bir tane başladım.
Evet, öldük. Evet arkadaşlar, bu oynadığımız yeter bunu.
Başladım. Haka.
Şimdi size başka bir oyuna gidelim. Evet, ben buraları keseceğim. Keseceğim, evet. Keseceğim. Merak etmeyin. Ne oynayalım kardeşim?
Şunu.
Hangisi?
Şunu.
Hangisi? Göster.
Şunu.
Hadi Red Ball oynayalım dedi kardeşim.
Evet. Yes, yes.
O yüzden gelebilirsiniz. Yani bakabilirsiniz.
Ben bunları keseceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Akka. Akka.
Çık ya.
Akka.
Geri Red Ball'a.
D.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da.
Paylaşmayı unutmayın.
Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna tüm ihtiyaçların Trendyol'da.
Size bir YouTuber önereceğim. Sese Gel adı.
Trendyol uygulamasını indir, alışverişe bak.
Sese Gel çocuk kanalı da var. Onu da tavsiye ederim. Sizinle birlikte Red Ball oynayacağız. Biz 11. bölüme kadar gelmiştik. O yüzden sizle azıcığını oynayacağız. Böyle bir oyun. Yuvarlak topunuz var. Kara kara canavarlar var. Sonra onları öldürmeye çalışıyorsunuz. Şu anda güneş ama bunlar dünyayı kara yapıyor. Yani dünyayı ele geçiriyorlar. Biz de onları öldürmeye çalışıyoruz. O yüzden ölebilirsiniz. Ve ekstra 5 can veriyor size. Ölünce 4, 3, 2, 1, 0'dan sonra başka oynayamıyorsunuz. Tekrar 5 oluyor. O yüzden bu oyunda
Taki.
gördüğünüz gibi o yüzden takipte kalın. Aa!
Da.
Suya düştük.
Two.
Hadi bakalım. Hadi şöyle. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Alsın. Güle güle.
On.
Kardeşim bak şimdi. Hop, abinden öğren, tamam mı?
I B.
Evet abi. Tok kafasına indim onun.
Da yaptın.
Dur. Dur gitme. Evet arkadaşlar.
Taktı.
Gördüğünüz gibi şimdi kötü bir yöntem yapmışlar ama kolaydı. Biz bunu eskiden oynamıştık değil mi kardeşim?
O tak.
Öldük. <laughs>
Ha?
Zıplayamıyorum oraya. Ama yani böyle kötü kötü oyunlar çıkabilir.
Good.
Benim tavsiye ettiğim oyunlar oynayın.
Good.
O yüzden yakında abilere özel böyle videolar da çekeceğim. O yüzden takipte kalın yani.
Taki.
Siz onlar da izleyebilirsiniz ama bazen kötü videolar da çekebiliyorum. Yani video atmayabiliyorum. Çünkü benim can derslerim oluyor bazen. O yüzden atamıyorum.
Hayır.
Evet. <laughs> Evet, tamam. Güle güle. Ah! Vurdum. Vurdum. Sen bana nasıl vurursun? Gel bakayım, gel. Şş, gel, gel. Adanalı. Adanalı. Aa, ölüyorum. Al sana. Hadi bakalım. Ses geliyor mu acaba kardeşim? Oo, çok zor. Burada kısıtlanabiliriz. Aa! Oo! Ölüyorduk. Ay, bu çok zordu. Bunu hatırlıyorum. Hayır, öldük.
Do, do, do. Ami, a, am.
Hayır. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda kardeşim gitti, o yüzden sesi çıkmıyor. O yüzden siz oyunu izleyin. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani ben bazen video atmıyorum, unutuyorum. Bazen de öyle oluyor. PlayStation 5 gelecek bir gün. Onu da oynayacağız. Örümcek Adam var. Miles Morales oynayacağız. Ve boss'a geldik. Bir bölümde bakalım neler yapacağız. Evet, şu anda bu reklam. Siz bunu izlemeyin. Evet, bu boss yani krallar gibi bir şey. Yorulunca vuruyorsunuz ona. Bu ne? Neyse arkadaşlar, ben burada şey yapıyorum. Bırakıyorum. Bir sonraki bölümde devamı gelecek. Yani ormanın derinliklerine gideceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.